Niye acele çıkıyordunuz? Sol mu sağ mı?
Bir.
Abi sağ sağ
Sağ abi, sağ sağ.
Abi sağ.
niye sol?
Furkan.
Amına koyayım. Ojemi koydun W'ye siktirdin gittin. Nereye gidiyorsun? Bir dursana.
<laughs>
Tuşumu yapıştırıp gittin amına koyayım içeri bir dur. Vallahi yırtacağım
Yok abi.
Burak abi.
şimdi üstümü, yemin ediyorum da Twitch'te meme göstermek yasak. Vallahi geldiler ha.
Ben Burak abi Burak abi izleyeyim de şimdi.
Değil mi?
Yapar mı yapar.
Tamam karıcığım, teşekkür
Bence de çok
Şimdi.
ederim.
<laughs> Yapar yapar diyor göt.
Bak bir saniye ciddi bir şey konuşacağım. Ama bunu lütfen anlayarak anlayın, tamam mı?
Yapamıyor ki.
Yapamıyor,
Bak Türkiye Türkçenin bir
Yapamıyor.
yapamıyor.
saniye.
Aşağı in. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi.
İndim abi.
Oynayacağınız oyuna sokayım.
Herkes böyle oynuyor.
<laughs>
Soruyorum.
Abi sen bir kişiyi nasıl çekemiyorsun?
Bak soruyorum, sen sus ya. Sen, sen hayatta kimi çektin acaba? Bana bir göster burada, bana de ki.
Seni
Bok çektin. Ne zaman çekti Uğurcan Furkan bu beni?
demin çeken bendim.
Ben çekmedin yalan.
Ya bırak ya, sen çekmeyi zaten altıncı bölümde öğrendin.
Tamam sikimde olmaz, bundan sonra çek.
Uğurcan götüne
Ananı
Abi
koyayım seni ya.
avradını.
düşeceksiniz.
<laughs>
Çok içimden geldi, sikeceğim belanı. Dur çıkma. bir, iki, üç. Atlayamıyormuşuz. <laughs> ben, ben götüm.
Atlayamadım.
Ben götüm artık hadi.
Hadi devam edin.
Ne bileyim anlamadım bırak.
Benim space bozuk, benim space bozuk.
Tamam.
Evet.
Tamam neyse devam ya.
Niye almıyorsun? Başlatmıyorum orada.
Çünkü göt abi. <laughs> Bu kadar.
O abi cinsiyetçi ben oynamam.
Bu lütfen bakar mısınız?
Kadar. Şuraya. İyi.
Şey.
Sonraki atlayacağımız yere gidin gidemiyorsanız.
Ama atlamazsa kimse atlayamayız.
Bekle bekle. Nereye gidiyorsun dayı? Nereye gidiyorsun?
<laughs>
Osman'ım nereye?
Hadi bir, iki, üç.
Var mı?
Buraya...
Lan tam tutmuştum.
Zeynep tutamadı. Dümdüz yürü arkana bak yere çık.
Yo, bize laf yapıyorlar ya.
Şundan gidebiliyor muyuz? Gelin düz çizgi şundan gidelim.
Hayır.
Aynen amına koyayım ben gidiyorum. La olmuyor oğlum.
Tamam Furkan hadi git bakayım. Ne oldu?
Furkan'a bağlayayım ama suçu size atacağım demiyor.
<laughs>
Konunun benimle alakası yok da.
Arkadaş ben tek başımayken ne kadar rahattım ya.
Allah!
Bakın dümdüz atlayacağız.
Hadi üç, iki, bir.
Şurada nasıl düşüyorsun Zeynel
<laughs>
Abi çek.
ya? Oğlum şurada bir koca kare var. Nasıl düşüyorsunuz ya?
Orada koca kare var abi. Nereye atlıyorsun?
Abi gelin şunu atlayak.
Ne oldu ne oldu ha? Ne oldu?
Sağdakine mi?
Furkan
Hadi.
üç,
Bir,
uğraştırma. Önümüzdekini
iki, bir.
iki, üç.
atlayamıyorsun. Lan ben buna nasıl geldim?
Zeynel'i biri tutsun.
Çek çek, herkes birbirini çekerse biter.
<laughs> Ben
Burak abiyi çek, Burak abiyi çek. Burak abi.
Çekemiyorum, çekemiyorum. Abicim çekemiyorum, çok ince.
Burak abi.
ya.
İnce ne? İnce ne ya?
<laughs> İyice ne amına koyayım.
İnce ne ya?
Ağzından çıkan kelimeye bak.
İnce ne abi?
Adam düşünmeden kelime kullandı amına koyayım. <laughs>
<laughs> Beni salın.
Ya bu çocuğu.
<laughs>
Hadi bir, iki, üç.
üç.
Ya.
altı.
Oo.
Uğurcan.
üç demeden daha düşüyor adam.
Beni salın.
bir.
Bak, bak.
bir, iki,
iki,
<laughs>
üç.
üç.
üç, iki, üç, beş.
Bravo arkadaşlar. Atlama
Atlama
Furkan ne yap?
sakin abi.
amına koyayım ileri doğru, niye atlıyorsun ya?
Ya Zeynel ne yapıyorsun?
Zeynep sikeceğim belanı ya.
Bulursan çekersin. O da yok amına koyayım.
Abi kalbim ağrıyor hadi ya.
Bak şurada var, bak karşıya, bak karşıya.
Bir. Bir, iki, üç.
iki, üç.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım?
Abi daha aynı yere atlayamıyoruz.
Burak abi Allah için nereye atladım? Bana bir tarif etmek ister misin?
Sola.
Bu.
Niye?
E orada kare var ya.
Eee.
Bu.
Sola mı sağa mı şimdi?
Sağ sağ.
Sağ abi sağ, niye sola?
Sağ. Tamam.
Sağ abi sağ.
Bir.
Bir, iki.
Dur.
İki.
Tamam.
Tamam dur dur.
Üç. Ya niye duruyorsunuz abi?
Ya dur niye diyorsun dayı?
Zeynel dur dedi.
Ya gelmiyorum ya.
Hadi ya.
Yani başka bir şey demeyeceğim bak. Ben sana dedim.
Sola mı sağa mı?
Sağa sağa.
Tamam.
Abi
Vuracağım bir yukarı daha gel.
Bir.
niye sola atlama var aklında ya?
Bir, iki, üç.
İki. Üç. <laughs>
Bir tane doğru atlayan yok.
<laughs>
Hadi speedrun hadi.
Ya bir run'ını yaptık da speed'i kaldı.
<laughs>
Sol mu sağ mı?
Bir.
Abi
Sağ
Sağ abi sağ
sağ sağ
abi sağ.
sağ.
niye sol?
<chuckles>
Ya soruyorum oğlum hani belki fikir değişir diye.
Senin aklın niye hala?
Tamam bir,
Burak, Burak abi banlayın.
Abi niye? Hadi.
iki, üç.
Üç. Ya Burak abi. Abi sikeceğim yapacağın işi ama ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi Allah'tan aynı yaşta değiliz.
<chuckles>
<laughs> Lan ne oldu, ben uçtum.
Hay aranıza aranıza bir de kadın karakter alıp geldim.
Ben buradan atlarım bu arada.
Ben beynime sokayım ya.
Ne yapacaksın?
Abi bak arkanı döneceksin çekeceksin. İnce diye bir şey yok.
<laughs>
<laughs> İnce diyor bir de.
<chuckles>
Baba bana doğru geliyor. Oğlum geri geri yürüyerek E'ye
Abi elini
Hepsini güzel atıyor.
basacaksın ya.
çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Abi şu an E'ye basıyorum. Gel.
Ben benlik bir şey yok oğlum burada şu an. Sen beni çekmen lazım. Ben başka bir şey yapamam. Sadece durabilirim. Arada da bir zıplarım ki duvara yaklaşınca. Ha gayret.
Abi atacak karşıya ya. Boş ver onları.
Bak
üç.
Aha aha geldim, aha geldim, aha geldim.
utancından kamerayı böyle tutacak.
Allah düştüm.
Tamam hadi sen de al al.
Abi niye aşağı atlıyorsun? Geldin.
Al buyur abi.
Bir anda ivme kazandı da ondan kardeşim, özür dilerim.
Ya bırak ivme mime bana terimlerle konuşma ya abi.
Aa atladık.
<laughs>
Ya
Ama böyle
Hadi
Uğurcan abi yürüyün
olmaz.
ben düştüm.
işte.
Siz niye geliyorsunuz arkada?
Adam düştü hadi.
üç.
Tamam.
bir. Dur. iki. üç.
iki, üç, beş.
Bir daha. Hadi.
Az siktir.
<laughs>
Furkan.
Yapabilirsiniz lan bunu.
Hadi bırak abi.
Aa niye
Furkan ne
Lan abi
başlattın?
yaptın?
dursana be oğlum ya.
Oğlum ben kendimi o pervaneye atacaktım ya.
Furkan Allah seni top etmesin ya.
<laughs> Allah seni top, top kek etsin.
Görmedim. Düştü dedim.
bir, iki, üç.
Sonra bir anda geldim sana. üç iki bir hadi.
Aha.
Çekin beni.
Uğurcan'ı çek, Uğurcan'ı çek, Uğurcan'ı çek, Uğurcan'ı çek.
Hadi çek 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 çek. Am.
Abi Uğurcan abi çekecek. Üçünüz niye aşağıdasınız?
Yarrağım Uğurcan önce
Çünkü bir, biri beni sürekli asıldı aşağıya. Sürekli bir şey çekiyor beni aşağı doğru.
Kim?
İleri gittikçe gidemedim.
Abi beni de çekiyor.
Furkan arkadaşım bak.
Beni de çekiyor. Beni çekiyor.
Sana Burak abi, Burak abinin dediği şeyi diyeceğim.
Evet haklısın. Bir.
Bu zincir esnek bir şey değil amına koyayım.
Oğlum niye atladın?
Kulaklığın şarjı yeni oldu ya.
Cümleyi söyledi atladı herif. <laughs> Adam sanki bu zincir esnek değil dedi atladı herif.
Aha.
<laughs>
Hayır abi şöyle bak. Sen bir dedin, ben içimden iki üç dedim atladım.
Bakın arkadaşlar.
Ya tamam abi hadi.
Çekin bunu.
Ne oldu Furkan'cığım, sıkıldın mı? <laughs> Bir, iki.
<laughs>
<laughs>
Sallandırın beni, ben buradan sekerek o havayı tutarım ya. O kadar beceriksizsiniz ya. Bu kadar denemede ben orayı tutardım.
Bir, iki, üç.
Amına ke.
Bir, iki, üç.
Arada böyle beyinler şey oluyor.
Bir, iki, üç.
Fırlanıyor herhalde.
Furkan ne yapıyor Furkan?
Aa!
Ya.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Abi benimle konunun alakası yok. Benimle konunun alakası.
Ben bunlardan değilim abi.
Ben yanlış zıplayabilirim.
Hadi lan gel lan.
Olabilir canım.
Abi ne oldu?
Abi sizin oynayacağınız oyuna.
Hayda. <laughs> Ya.
Abi şu karenin üstünde duramıyorsanız.
Ya Uğurcan bu arada suç komple senin ha.
Oğlum biri düşünce herkes panik yapıyor. Bak herkes arkasındakini biliyor ya.
Evet abi ben orada ortada duruyorum.
Niye panik yapıyor anlamıyorum. Mesela ben düşüyorsam Uğurcan sik şey siktir et, Zeynel beni çeksin örnek veriyorum.
Bir bakıyorum üç kişi düşmüş.
Uğurcan düşüyor. Zeynel oradan o tarafa atlamaya çalışıyor. Bir şeyler yapıyor. Furkan geliyor. Oğlum hepimiz çok panik yapıyoruz ya. Herkes birinden sorumlu olsun.
Hadi.
<laughs>
Ya dayı sen ben misin öylesin?
Oğlum öyle bir sayma.
Bir, iki, üç. Ben zıplamayı unuttum. Sadece koştum.
Burak abi God of War'da Kratos gibi yap-
Ya bu nasıl bir bahanedir Allah için ya.
Oğlum,
Bak Uğurcan abi ben çektim. Zeynel niye aşağı düşüyor? Ben onu anlamıyorum ya.
çekemedim abi. Ne yapayım abi çekemedim.
Uy ahali.
Ama Burak abi oraya oraya bence bir Kratos efekti olur.
Ya Burak abi lütfen ama ya.
Bak.
ben yanlış mı yapıyorum acaba?
Gidiyorlar. Aa, yok abi yok.
Ben neyi yanlış yapıyorum bilmiyorum mesela. Şimdi hem E'ye basıyorum hem geriye basıyorum.
Ben üçünüz
Yani bir şey diyeceğim.
Yanlış mı yapıyorum?
Uğurcan abi sen beni çekebilir misin?
ben üçünüz bir şey sorabilir miyim? Ben üçünüz o aşağıdayken ben bir taneyi çekebiliyorsam.
Biz nasıl iki kişi bir tane kişi çekemiyoruz?
<laughs> Tamam bak sor.
Ben de iki kişiyi
Abından.
Bak soruyorum.
çekebiliyorsam Burak abi sen bir kişiyi nasıl çekemiyorsun?
Bak soruyorum. Bak soruyorum. Sen sus ya. Sen, sen hayatta kimi çektin acaba? Bana bir göster. Burada bana de ki bok çektin.
Seni
Ne zaman çekti Uğurcan Furkan bu beni?
demin çeken bendim.
Sen çekmedin yalan.
Ya bırak ya, sen çekmeyi zaten altıncı bölümde öğrendin.
Tamam sikimde olmaz. Bundan sonra çekmem. Bundan sonra hayatta çekmem.
altıncı bölümde öğrendin zaten çekmeyi. Bir şey diyeceğim.
Ben söylüyorum, bundan sonra hayatta çekmem.
Tamam.
<laughs> Şimdi çekerken geriye de bas.
Talha getirsin.
Bir şey soracağım. Çekerken geriye de basıyor musun Furkan?
Abi. Abi ben çekerken
He.
<laughs>
Çekerken geri yapıyor musun?
sadece C'ye basıyorum abi.
He?
Yok abi sadece C'ye basıyorum.
Çekerken geri adım atıyor.
bir, iki, üç.
Sağa atlayacağız buradan.
Çok geç saydın ha.
Sağ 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 atlamayın hemen. Sakin olun.
Dikkat dikkat.
Sağ bir. Yok ya.
<laughs> Uğur,
<laughs> Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Böyle mesela atlanabiliyormuş hani. Ben atladıysam atlanabiliyormuş bence.
Uğurcan abiyle ben de
Hayatta çekmem söyledim.
aslında biliyor musun? <laughs> Çekmiyorum.
Kalsın aşağıda amına koyayım.
Ya çok da fifi.
Bana ne?
<laughs> Abi bak gün gelir devran döner, ben seni görürüm.
Ne oldu aslan parçası?
Hadi abi ben çıkardım.
Ben söyle.
Yaptım tutamadım.
Hayatta çekmem. Bak.
Ya sokacağım şeyinize, nazınıza ha.
<laughs>
Ben
Aa çekti bak, hayatta çekti.
Furkan bana öyle bir şey demedi
Ay.
Onun
oğlum.
Lan nereye gidiyoruz?
Sen söyledin.
Aa zincir dolandık. Çok güzel.
<laughs> çok güzel.
Dolarlar abi.
Sevindiğimiz şeye bak ya.
Gel biz atlayak abi ya. Çeksene abi.
Lan on.
Abi niye bastın?
Kim bastı?
Uğurcan abi. Utanmadan basıyorum.
Doğru yere mi geldik lan? Ha.
Ben normal.
Aha delikler varmış lan.
Bismillah gibi baş harfi gör. Beni almadın.
Tek başıma üç kişi çekemem.
Beni almadın.
Çekemezsin zaten oğlum.
Bir dur lan.
Geri gelmen lazım ki biz sağa gidelim.
Aa gelemem.
Kastırıyor şu an.
Abi salsanıza.
Uğurcan aşağı gel.
Siz inin, siz inin.
Abi salın salın.
Uğurcan abi alt, harici gitsin.
Saldım tamam.
Salın abi.
Saldım çeyre Mevlam peyler.
Matematik abi matematik.
Ya sen matematikte sen mi bahsediyorsun?
Ya Furkan bir siktir git ya.
Hadi.
Biz niye sağa doğru atladık bu arada?
Yaptık dedim.
Kim yön verdi ona Allah aşkına, kim yön verdi?
<laughs>
Bilmiyorum. <laughs>
Tamam çık sen. Sen çık. Furkan. Çık.
Zeynel manyak mısın oğlum?
Oğlum niye basıyorsun düğmeye? Düzelteceğiz. Bir inseniz.
Abi ondan değil. Zincir toplansın diye yaptım.
Abi iki dakika yapacağınız şu ya. Şu ya.
Tamam. Değmeyin.
Tamam dur.
Değmeyin.
Dur.
Değmeyin.
Hadi o zaman hadi üç iki bir. Fırlat bizi.
Ellemesin, ellemesin kimse. Herkes çıksın yukarı.
Tamam. O kadar yukarı değil oğlum, yuvarlığa çık diyor adam. Bak gene bastı Lalecan. Dur, yörüngesi bozuldu.
Ha.
Dur.
Abi Uğurcan abi oyunun amına koyulu bir şey yok.
Geriye.
Biz bir iki tuşa bastık. Hemen bize
Oyunun amına koydu Uğurcan abi.
Geriye. Bekleyin.
evet. Sen ben böyle gelmeyecektim.
Lan.
Böyle geldim bak yaşlı burada dedeler var.
Oğlum atlayacaksınız mı atlamayacaksınız mı?
Aklını çeviriyor.
Karar verin. Uca kadar gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz.
<laughs>
<laughs>
Hop hop. Bak gidemiyorum ki İshak abi. Uğurcan abiye söyleyebilecek tek insan sensin.
<laughs>
Az kaldı zaten ya.
Ondan yapmış olabilir. <laughs> Ay Allah'ım yarabbim ya.
Ha şöyle bana, bana benim egomu tatmin edin. Ha şöyle.
Ego nasıl sıçayım seni.
Nereye gideceğiz?
Durun bir lan.
Dur.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bu tarafa. Bu tarafa diyorum da sanki gözüküyor.
Buraya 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 buraya.
Ah, the harbor.
Ah. Tam yerine sık.
Aa,
Ben tutundum.
You sink like old ships.
Kene gibi yapıştım buraya. Bekle bekle bekle.
Oy.
Gitmeyin.
You enjoyed a bit of poetry.
Zeynel gelsin bekle.
durun aslanlarım ya.
But you thought you were about to win? How laughable.
Oğlum niye gittiniz?
Bir tane dayı konuşuyor.
The real challenges start now.
Aa.
Furkan.
Beklenin açıkçası
Prepare to suffer
O dayının seninle alakası yok.
anlaşılmayacağını sanmıyorum.
ever wanting to leave hell.
Benle mi alakası var? Gibi çocuğum lan.
Pırlanta dayı. Oğlum <laughs> A F K iken ben tutundum. Siz nasıl tutamadınız? <laughs>
Merdivene atlayın direkt. Merdivene atlayın direkt.
Bok ya Furkan.
<laughs>
Uğurcan götüne
Ananı
Abi
koyayım seni ya.
avradını.
düştüyseniz
<laughs>
<laughs> Çok içimden geldi, sikeceğim belanı. Dur. Çıkma. Çıkma.
Hemen alt F dört yapacağım. Hemen hemen.
Çıkma. <laughs>
<laughs>
Bir dakika. Ee, şimdi ben yine... Zeynel sen tutun tamam mı?
Ben tutuyorum abi, sen rahatta kal.
Sen şimdi yukarı doğru çık bakayım biraz.
merdivene git, yukarı çık.
Merdivenle yukarı çık.
<laughs> Evet.
Çıkacak ki.
Bak.
Çıkıyor bak şu an.
Çek bizi.
Ben ne aşağı
Ya
Buradan direkt merdivene
diyorum diyeceğim.
anasını satayım.
dönsek.
beş dakikalık işi on saattir yapamıyorsunuz ya.
Acaba ya.
Diyen adam aşağıda.
<laughs>
Ne oldu? Sen yukarıda mısın? Göt.
Oğlum siz çekiyorsunuz, doğal
Atladım
Yukarıdayım ben.
olarak gidiyor.
abi ya oradan daha.
Bize satıyorsun.
Hadi lan hadi lan hadi lan hadi lan. Dur biraz aşağı. Tamam bir dakika.
Abi
Bekle.
dur dur Uğurcan abi atla bir şey yap.
Tamam dur. Düşme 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 düşme.
Lan!
Tutun tutun sikerim dalağını tutun. <laughs> İnme göt, niye iniyorsun?
Dur abi ben, ben seni tutuyorum.
Çek beni abi.
Ya senin götünü sikeyim Zeynel, niye indin ya?
<laughs>
Abi yok yani.
Oğlum bana niye etsin ben?
Dedim ya daha demin ne dedim?
on numara oynuyorum ben.
Abi bu şurayı nasıl tutamıyorsunuz mesela?
Geri insene Zeynel, aşağı in. Allah'ım kafayı yiyeceğim şimdi.
İndim abi.
Oynayacağınız oyuna sokayım ya.
Hadi arkadaşlar biz bunları
Bekle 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 in bekle in.
bak bak. Kazık seviyor eğer.
Niye senkronize olamıyoruz oğlum?
Ya gör.
Birbirimizi beklesenize, niye acele çıkıyordunuz?
<laughs> O da gidiyor.
Bekle.
Furkan bir bekle bekle Furkan.
Furkan.
Amına koyayım. Ojemi koydun W'ye siktirdin gittin. Nereye gidiyorsun? Bir dursana.
<laughs>
Tuşumu yapıştırıp gittin amına koyayım içeri, bir dur. Dursanız oğlum. Furkan'ı çekeceğiz. Bekle. Şimdi yürü.
Çekeni sikeyim. Devam et.
Şimdi yürü diyorum, Zeynel orada duruyor.
Kalsın Furkan.
Hay götünü sikeyim ya. Bir durur musunuz?
Gülmekten gözlerim yaşardı.
Tamam hadi. Dur dur dur.
Oğlum durun lan.
Dur dur tamam.
Dur artık. Yürü.
Hadi.
Of.
Burak abi sinir oldu.
Bravo.
<laughs>
Tamam. Gitme.
Abi nasıl ya?
Düşen göt kimdi?
Sikeceğim dalağınızı ya. Ben bir dakika. Bana bir beş dakika mola verin. Geliyorum ben. Şekerim düştü amına koyayım.
Normalde kalamıyor.
Bekleyin.
Zeynel yok değil mi?
Yok. Afiyet olsun.
Oo.
Uğurcan abi beklemedi.
Kim çekecek acaba bizi?
Kimse.
Uğurcan abi.
Çekeceğiniz mi?
Yo.
Uğurcan abi
Çıkarak mı?
Ya beni biri aramış ya.
çekmesi lazım.
Beni kim aramış?
Bilmiyorum.
Bir.
Şimdi. Sanki ilk defa merdiven çıkıyoruz amına koyayım ya. Bekle. Bekle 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 Zeynel.
Bir tık aşağıda dursan ne olacak? Öleceksin sanki gavur.
Bir tane daha var, bekle.
Senin ağzını sıçtım, bekle.
Bekle Uğurcan.
Sonraki bir sonraki nereye gidiyorsun dayı?
Abi böyle yapıyorduk.
Hay oğlum herkes baksana senkron olamıyor amına koyayım.
Bu hızlı hızlı.
Bekleyelim, emin olalım, öyle gidelim. Düşmeyelim bir daha şuradan.
Bu hızlı bir de. Geçenki ta uzağa gidiyordu. Bu hemen yakına gidiyor. Geçemeyeceksin.
Enes atlayacak. Aa iyi lan. Bir şey olmaz.
Ne oldu? Göt oldunuz.
Ne diyorsun lan?
Abine. Abine.
Aha helikopter ben sürüyorum.
Hayır.
Senin space'in bozuk değil mi be yavşak?
Abi benim space bozuk. Ya abi space'im bozuk da her zaman basmıyor bağımlı oluyor.
Abi Zeynel, Zeynel, Zeynel bizim eve gelsin. Zeynel'in ağzına acı biber süreceğim.
Tamam.
Gel.
Bir, iki, üç.
Dur
Atladı artık, ne yapayım?
Hadi hadi hızlı hızlı hadi.
Hay bekle. Sağ mı sol mu? Sol mu?
Sağa da abi sola atladık kendimden bak.
Zeynel.
Aa, çok yavaşsınız ya.
Sikeceğim yavaşını şimdi, az bekle. Göt.
Dur çekeyim şunu lan.
Tamam tamam gidin abi, ben geliyorum.
Ya siktir et, boş ver abi ya.
<clears throat>
Abi ben Avcılar Meydan'da gördüm.
Yaptım abi gördüm.
Hayır oğlum, niye yapayım onu?
<chuckles>
Avcılar Meydan'da götümüz başımız ayrı ayrı.
Ayrıyetten Fur Burak abiye öyle teklifler geliyor, bana değil, dikkatinizi çekin.
Abi valla senin burada kadın, kadın karakter seçmenden işkillendim zaten.
Zaten Burak abi de biliyor. Burak abi zaten desteklediğini açıkladı.
Evet, açık ve net. Saygı duyun oğlum.
Yani. Zevkler ve renkler tartışılmaz.
Hayır abi. Saygı
Tabii ki de.
O Uğurcan abi kendini kadın hissediyormuş.
duymak başka, desteklemek başka. Sen destekledin.
Uğurcan abi kadın hissediyormuş, ben anlamadım.
Allah Allah.
Bekleyin.
Abi ileride fake atacağım. İleride
Ya
Atma Furkan ne olur.
fake atacağım, yemeyin.
Bak sen otuz kere aynı yere oynuyoruz ondan sonra. Yapma be abi. Dur şu yana geçelim. Ha.
Abi alışkanlığım abi.
Atma fake, atma fake. Aa. Çünkü atlamadınız.
hepimiz aşağı.
Nereye gidiyor?
Atlamadınız.
Hadi be Allah aşkına. Şuradan şuraya atlayın, ne verir, ne gerekiyorsa vereceğim size hadi.
Tamam lan. Ama senkron olamadık. Yoksa atlarız.
Ya bırak abi ya.
Ya bir has siktir abi ya.
Atlarız oğlum. Gerçekten atlarız lan.
<laughs>
Düşmeyin, düşmeyin. Allah aşkına çek Uğurcan.
<laughs>
bir, iki, üç. Atlayamıyormuşuz. <laughs>
Atlayamadık bak.
Furkan çeksene.
Furkan çıktı da Furkan çıksa ne fayda amına.
Kardeşim bak atladı. Gördün mü? Adam oynuyor.
Abi buraya bir edit gelir mi?
Gelir bence. O bir tane.
Çeksene beni.
Çekiyorum lan! Niye ba niye bağırdım ki bilmiyorum.
Ya bırak.
Zeynel'e sinirlendim. Sen niye beni çekiyorsun lan? Adamı çekiyorum. Bekle bir iki dakika.
Abi adamı çek diye çekiyorum. Yok. Yok abi.
Burak abi.
Vallahi yırtacağım şimdi üstümü. Yemin ediyorum da Twitch'te meme göstermek yasak. Vallahi geldiler ha.
Ne bebeğim?
<chuckles> Ay.
Aa çok mantıklı.
Ben Burak abi, Burak abi izleyeyim de şimdi.
Değil mi?
Yapar mı yapar.
Tamam karıcığım, teşekkür ederim.
Bence de çok mantıklı.
<laughs> Yapar yapar diyor göt.
<laughs> Bizi garanti alır. <laughs> Herkes böyle olur.
<laughs>
<laughs>
Abi Fortnite mı geçsek? Kardeş.
Beni ilgilendirmez.
<chuckles> O ne abi ya?
Abi niye?
Ya!
Aynı Furkan'ın hareketleri kardeşim, niye sinirleniyorsunuz? Kıyamam size. Gel bakalım bir
Hayır,
Kafayı sıyırdı
bıyıkçım.
kıracak bir şey de yok ya.
artık.
Bence de öyle. Bence de seksist. Hiç tasvip etmiyorum böyle insanları.
<chuckles> Bence de.
Ay götüm.
Evet ya.
<laughs>
<chuckles> Oha!
Tamam.
İyi tamam.
Karşı taraf.
<laughs> Şizofren oldum ya. Dur ağaca gidelim ağaca.
Allah çarpsın akıl sağlığı sıfır.
Aa ne oldu ya?
Oo.
Furkan sinirlendin mi sen?
Yok abi.
Ha tamam o zaman. <laughs> Siktim oğlum belanı. Sen var ya bittin bittin.
Yok.
Ben mi?
Yapamıyor ya.
Yapamıyor. Şimdi diyor ki bilerek yapmıyorum diyor.
Yapamıyor.
O gün sinirlendim onda.
Yapamıyor.
Arkadaşlar şimdi bak bir saniye ciddi bir şey konuşacağım. Ama bunu lütfen anlayarak anlayın, tamam mı?
Yapamıyor ki.
Yapamıyor,
Bak Türkiye, Türkçenin bir
Yapamıyor.
yapamıyor, yapamıyor, yapamıyor.
saniye, Türkçenin amına koydum. Bekleyin beni. Bir saniye bir şey söylüyorum ya, bir
Elimizi
Yapamıyor.
saniye.
yapamazsa desene abi.
Ya bir saniye bir saniye bak beni dinleyin iki dakika.
Yapa.
Sikeceğim yapmasını ya bir dur dur tamam mı? Aramıza hoş geldin.
İçinden ağla.
Artık sen de bir götsün.
Evet, götüm ben. Ben götüm. Ben götüm artık hadi.
Hadi devam edin.
Lan dur kamera düşmüş.
Ne oluyor abi, nasıl bir yayın ya?
Senin de kameran bir duramadı arkadaşım ayakta ya.
Hadi devam hadi hadi.
Koli bandıyla mı yapıştırıyorsun duvara?
Ya abi.
Abi türbüşonu var.
Türpüşonu mu var? <laughs> Tripod olmasın o.
Yok abi türbüşona koydum böyle.
Yok. Yok.
Her bir şeylerin içinden geçiyoruz burada ama.
Zeynep sen ne yapıyorsun?
Abi ben klavyeyle mouse söktüm bekliyorum.
Salak.
<laughs>
<laughs> Oğlum götlük yapalım ama bir yandan da ilerlesek mi acaba Zeynel'ciğim?
Helal olsun, bu da büyüklük.
Sen ne yapıyorsun? Onu götüne mi sokmaya çalışıyorsun acaba şu topu? <laughs> İlerlesene.
Hayır.